Sizlerle birlikte biraz Brawl oynarken de çekeyim dedim. Şu an çift hesaplaşmada üç maç kazan diye görevim var. Onu alınca Brawl Pass'ten elli yedinci kademeye geçiyoruz. Büyük kutudan inşallah bir şey çıkar. Karakter çıkmasını istiyorum ama karakter çıkmasa da en azından bir şeyler çıksın yani. Artık onu da istiyoruz yani. Ama karakter çıkarsa mükemmel bir şey olur. Hadi. sekiz bitle girmeyeceğim. sekiz bit çok zor ya. Bir, biraz yükseltirim. Tamam, ben yükseltmeyecektim. Neyse ya, sıkıntı değil. Hadi bakalım. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım. Oh, yanımda bir Nani var. İyi bari, Nani iyidir. Allah belanı versin senin. Hepinizin Allah belasını versin. Yürü git. Adam saldı beni. Alırsın onu ha. Ya İnşallah bir iki kişi kalana kadar savaşacağız. Hadi Nani, hadi Nani. Hadi Gabriel. Gabriel Akse Agres. Neyse. Neyse işte. Yapman lazım. Ölmemen lazım. Bunu başarabilirsin. Biliyordum başaramayacağını. Buradan savaşıyorum yani. Yoksa kaybedebiliriz. Şu an biri bile ölse çok iyi. Bir takım gitsin. Gerizekalı.
Hadi Nani ya. Çok şükür. Birinci olduk. Muhteşem. İyi oldu ya. Ya videodayım. Keşke gelseydin. Nani biraz iyi oynadı. Hadi bakalım. Ah, tamam geldim geldim geldim. Sıkıntı değil. Beni izliyor ya. Ama bilmiyorum, başkası da izliyor olabilir. Bu da on dört yaşında. Tanıştık onunla geçen dün. on dört yaşındaymış. Abi bunlar beni aldı ya. Sprout iyi oynuyordur inşallah. Gerçi üç yüz kupa var. Nasıl iyi oynamasını bekleyebilirim ki? Heh. İyi bari ben doğana kadar dayanabilirim. Allah belanı versin, gel ya. Kaç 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 kaç. Koru koru koru. Kapat önünü. Yazık kafana, başka bir şey demiyorum yani. Yazık kafana. Ben dört kişi iki takım kalana kadar şurada durmak istiyorum ya. Hayır Piper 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 vurdu, vurdu mu geberdik. Oh tamam. İnşallah yanımıza gelmez. Tamam. İki takım kaldı mı iyi. En azından bir iki takım kalsa. Başka bir şey istemiyorum ya. Aha Piper tek attı. Abi Piper şu an orada beni bekliyor. Hayır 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 ya hayır ya. Öf ya. Carl dışında başka bir karakter deneyelim bakalım o zaman. Bakalım. Bir saniye. Geldi. Bir dakika. Hangi görevi tamamlayalım? O, o değil. Bir görevi tamamlayalım. Yok ya, görev tamamlayalım. Neyse. Şuraya geçelim. Yeni rozetimiz hayırlı uğurlu olsun.
Carl Junior açacağız. Güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. yirmi altı yazdı. yirmi altı yazdı. Bir şey çıkıyor. Bir şey çıkma olasılığı yüksek şu an. Evet, çıkıyor. Çıkıyor. El Primo'nun aksesuarı çıktı. Bir an karakter gelecek diye çok düşündüm ama neyse, artık yapacak bir şey yok. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. TikTok'uma da abone olabilirsiniz. TikTok'ta da videolarım var. Ee, adı da Samet Emir Karateke aynı. Hoşçakalın. Bye.